Ya Rabbi yardım eyle ne olur. Gazze'ye yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yardım eyle kardeşlerimize. Bunun hesabı ağır olacak Allah'ım. Bunca zulmü göre göre susanların vicdanına sen merhamet ver ya Rabbi. Allah'ım hangi dinden olursa olsun ya Rabbi susanlara, utanmadan İsrail zulmüne ses çıkarmayanlara haya, edep, iman, vicdan ver ya Rabbi. Ya Rabbi bizimle olmuyor. O topraklara Selahaddin yolla ya Rabbi. Ya Rabbi gördük ki üç yüz on üç Bedir gazisi bir buçuk milyar Müslümandan güçlüymüş. Allah'ım ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin, Müslümanlara imdad eyle. Yaralı kardeşlerimiz kolu bacağı kopmuş, karanlık gecenin şu saatinde yardımcılar gelir mi diye sağına soluna bakan kardeşlerimize yardım eyle. Allah'ım onlara şifalar ver ya Rabbi. Bizi onlara yardımcı eyle ya Rabbi. Allah'ım ne olur bizi insani yardımlarla, onlara maddi manevi dua ve maddi yardımlarla kardeşliğimizi koparma ya Rabbi.